Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Rüzgar. Bugün Minecraft Huzur Adası'nda daha göstermedim değil mi size? Bizim belediye binası vardı ya. Belediye binasını hepsini kırıp otoparka çevirdim. Bankaya dur zaten göstermiştim. Bankanın şeyini elmas yaptım. Ve bankaya upgrade ettim. Bu tarafı böyle falan yaptım. İşte o taraflara da bekleme yeri falan yaptım. Arkadaşlar, Huzur Adası eski belediye binası çok kötüydü. Siz de biliyorsunuz. Yeni belediye binası yaptırdım. Dur hatta ilk içini gösterelim.
Hani e, bu alkolle problemi, e, uygunsuz davranışları,
Her yeri camdan. Ya bıktım bu reklamlardan.
ya bunlar iyi günler dedirten bir takım
Küfür edeceğim arkadaşlar. Kısım ben. Çünkü normal. Ettim arkadaşlar. Siz hiçbir şey duymadınız. Lan yeter oğlum. Ee! Yeter he. İş. Tövbe ya.
Düzelir düzelir. Ama düzelme yok.
Şimdi
Yani eksisi yok artık.
birinci anayasadan başlayalım. Anayasa bir, başkalarının evini patlatmak ya da başkalarına şaka olsun diye evini yakmak, adaya zarar vermek suçunda iki saat ya da üç saat hapis cezaları olabilir.
Bana beni sevdiğini gerçekten anlamıştım.
Şimdi
Hani ben bu insanla bir yola girerim. Bir yuva kurarım.
Anayasa iki, başkalarına zorluk çıkartan
İmam nikaha kıydık kendisiyle.
ve troll yapılırsa ve üstelik o, o, o öldürülürse iki saat hapis cezası ya da onun için bir telafi ya da bir bir elmas ücreti gerekir.
İmam nikaha kıyma İkimize ait. Kayıt altına aldı ve sonra
Anayasa üç, başkalarını
Daha hiç nikah falan yok ortada.
öldüren birisine ağır cezalar yapılır ve ondan ceza olarak on iki elmas ya da on dört elmas alınır.
Videolarıma. Gerçekten onlarla
on dört elmas alınır ya da elması vermek istemiyorsa on dört gün hapis cezası yatar.
Seher tabii ki yani şu soruyu
Anayasa dört. Birisini trolleyen biri olursa ona büyük cezalar yapılır ve ondan altmış dört iki iki Stek elma sanır arkadaşlar.
videoyu senin
Şu iki ikisi yanlış anlamayın. O iki stek.
Esra Hanım beni gerçekten
altmış dört iki stek elmas istenir vermezse adanın ortasında setleri kırılana kadar ona vurur ve tam ceza olsun diye iki saat hapis cezasına maruz kalır.
Ama onunkisi sevgi değilmiş. Sadece bir saplantıymış.
Bu kadar. Burada oturuyorsun. Şey şeyini anlatıyor, derdini ve burada da haritamız var.
Evet.
Hepsi aynı harita. Çünkü harita yüklenene kadar yaşlanıyoruz bildiğin ya. üç yıl geçiyor. Hapis nerede derseniz hem karakolda bir tane hapis yeri var, hem de başkan başkanlık binasında
Benim karımın
Son sekiz ay önce
bir tane hapis yeri var. Burada yatak ve sandık. Bu sandığın içinde de
koydum Esra Hanım. Gitti dedim. Gittim uzaklaştırma
biftek var. Açlıktan gebermesin diye. Yani
aldım.
başkana da şükredin. Başkan sizi aç bırakmıyor. Başkan sizi hapiste de aç bırakmıyor.
her seferinde
Başkan sizi hapiste de aç bırakmıyor lan.
Tamam.
Başkana şükredin. Başkan sizi hapiste de aç bırakmıyor.
Camlarımı açıp oturmak zorunda değilim.
Şükredin.
Komşular sevgili
on dört gün hapis cezası abartı olmuş demeyin.
beni sürekli çocuğumu gördükten sonra beni o şekilde
Hiç de abartı değil. altmış dört gün yapsaydım ha.
uzaklaştırma alıp hani bunu ihlal ettiğini söylüyorsun.
Şimdi bir müziği yapalım, yapalım, yapalım.
Hiç ceza almadı mı?
almadım.
İlk aslan başın her kolunu
Şikayetçi olduğunu hani ihlal
Gittim
vuralım.
ettiğinde.
karakola evet şikayet ettim. Hiç ceza almadı.
Game mode arkadaşlar.
Enteresan. Şu an davranışı nasıl?
Hardcore'da dünyanızı
Duyurma isteğinin sebebi ne?
Ben buraya gelip e, bir boşanmak istiyorum Esra Hanım.
kurtarmak isterseniz ananın
Ben bir an önce bir hayat kuruyorum. Konuyu komşuya diyor ki bak ben kirasını
şimdi arkadaşlar iki dakikana kısmak zorunda.
dostluk karşılığı.
Bir saniyelerini kısmak zorunda kaldım çünkü küfür ettim.
Eşofman satıyorum, yazma satıyorum.
Ya ne yapayım, reklamımış yani yapayım.
Bin liralık. O şekilde çocuğumun geçimini öyle sağlıyorum.
Eee, oyun donuyor.
Çocuğun kirasında benim bir akrabam evliliği hoşlanmış.
Donma şerefsiz peç.
İnternet bankacılığımdan bakıp araştırabilirsiniz.
YouTube yanlış anlama. Ben onu peçete dedim.
Hesabına kendisi.
Duymamışsındır sen peçete. My
Yok benim çünkü sonuçta bir ailem var.
no bilmem ne yani.
Bunlardan kurtulamazsın Seher.
Kurtulamam.
Yani bak gerçekten sen şimdi anlattığında yakana yapışır,
Sakın videomu silme. Bak seni polise şikayet ederim.
nefes almana izin
Vallahi Amerikan polisi molisi anlamam. Bizim jandarma Türkiye, Azerbaycan herkes çağırırım lan.
Öyle bir nokta.
Hey!
Evet, o noktadayım Esra Hanım.
Hadi hemen.
O noktadayım. Çocuğuma bir paket bir koli de süt alıyor.
Bak siz bak bak cami yaptım.
Bekliyor kapımda.
Allahu Ekber camisi. Siz Hristiyansın tabi pislikler.
Ben çocuğuma paket bez bir paket bir koli sütle çocuğuma
Hristiyan pislikleri. Siz tabi
gelmiyor. Bu kadın çalışmıyor.
bokunu yiyen canı yiyorsunuz.
Bir geliri yok.
O da domuz.
Sorgulamadım.
Lan domuz kendi
Geri dolaşmaya
İleri soy telefon
bokunu yiyor lan. Şerefsizlere bak. Biz Müslümanız. Bütün domuzların neslini tüketiriz ve onları hiç yemeyiz. Yani öyle. Şimdi şunu şunu Hasan başına yeni getirip geliyor. Vine X'te. Efekt yapmayı öğrensem var ya harika olacak. Şimdi yapalım yapalım yapalım. İlk şunları kıralım.
Hı hı.
Kıy hepsini. Vele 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 vele. Alabilis ti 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 pülli pülli ti pülli pülli.
Etmeyin.
Allah suri bisaha Allah tabl kıyama. Ben bu tarafı yapacağım sadece. Bu tarafı yapacağız sadece. O taraflar böyle kalacak. Şimdi kır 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 kır. Kıy kıy. Elle çakma al. Ananı satayım bu. Yani bu ne? Yani dünya kadar etçi çıktı. Elime de otuz tane on altı tane gelmiş.
İçmiyorsunuz ama haftada içtiğinizde, ayda bir
Şimdi bunları da kırmak zorundayız. Ne yapalım?
kaybediyorsanız bağımlısınız beyefendi.
Yak bunu yak. K B D acı. Arkadaşlar Minecraft'ta K B yapmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Sadece Minecraft'ta K B yapmamı istiyorsanız sadece ama sadece like, abone. Like, abone, tamam mı?
Evinizde kullanıyorsunuz. Orası bile çirkin. Bu kadar milyonların
K B yapacağız aga. Akla soktuk.
Şahin, sana tek kelime söylüyorum.
Tamam. Akla soktuk. K B yapacağız.
İkimizin de boşanmasını istiyorum.
K B'de acıları o tarafını unuttum valla. Yeri göğü işte o tarafı da anladım ama hiçbirini anlayamadım tek.
Bana diyor ki sürekli
Eşinizin sürekli birileriyle olduğunu ima
Arkadaşlar, bunu yaptığım iyi oldu bence. Çünkü bir marketimiz çok verimli olacak. Yani inanılmaz verimli olacak. Yani bunu yaptığım için bir market upgrade atlayacak ya, upgrade. Yenileşmeyecek. Bildiğin upgrade atlayacak. Upgrade'in anlamı da yenilik ama upgrade demeyi daha çok seviyorum. Hem sıkışıktı bir market. Böyle
Bu konuyla ilgili hakkınızda bir
daha iç açıcı oldu. Oh be. Dünya var. Ben kasayı
Ceza almadım. Asaf'a hamileydim. Doğumuma iki ay kalmış.
kıracağım. Çünkü kasa çok kötü. Kasa bok gibi, yemin ediyorum. Yine ettim. Ee. Burada da eşyalarımız olacak zaten ama. Kasayı şu tarafı falan yaparız.
Niye ceza almadı?
Lan. Arkadaşlar, bunun part ikisi gelecek.